Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu teala ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Erhamer Rahimin ve Ahiren Nasirin. Okumaya muvaffak eylediğin Yasin-i Şerifeleri ve Sure-i Celile-i Cemileleri ve getirilen tekbirleri Ya Rabbi evvelen bizzat Hace-i Kainat Hulasai Mevcudat Şefi'ül Usat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mutahhar pak ruhu şerifelerine, âli ezvacı mutahharat devri ihtiramın ervahlarına ve cemii peygamberan-ı izam ve rusulü fikam aleyhim salavatül mennan efendilerimizin ervahlarına, Ya Rabbi özellikle de şu an civarı huzurunda bulunduğumuz İstanbul'un manevi fatihi Ebu Eyyub el Ensari'nin de ruhuna ve bütün geçmişlerimizin ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl ve kabul eyle ya Rab. Kabul eyle ya Rab. Kabul eyle ya Rab. Ve kendisinin şehadete yürümesi sebebiyle bir araya toplanmış olduğumuz askerlerimizin ruhlarını şad eyle ya Rab. Şehitlerin ruhlarını şad eyle ya Rab. Âli makamlar ihsan eyle ya Rab. Ve onları şehit eden paçavraları yerle yeksan eyle ya Rab. Yerle yeksan eyle ya Rab. PKK ve arkasında bulunan kimler varsa, Siyonist, ABD, Avrupa'nın kim varsa hepsinin bütün emellerini kursaklarında bırak ya Rab. Kursaklarında bırak ya Rab. Şu güzel cennet vatanımızı muhafaza ve müdafaada bizleri daim eyle ya Rab. Daim eyle ya Rab. Daim eyle ya Rab. Çok kuvvetli imanla beraber senin rıza şerifin için dimdik ayakta durmaya millet olarak muvaffak eyle ya Rab. Muvaffak eyle ya Rab. Muvaffak eyle ya Rab. Mehmetçik diyoruz, Muhammedçik diyoruz. Ya Rabbi biz böyle iman ettik. Ya Rabbi ordumuza muzaffer, galibiyet ve kahiriyet nasip eyle ya Rab. Nasip eyle ya Rab. Bütün Siyonist efendim pejmurdelerinin yeksan olduğu günleri tez zamanda bizlere göster ya Rab. Göster ya Rab. Göster ya Rab. Bütün Siyonist emellerin kursaklarında kaldığı günlere tez zamanda bizleri kavuştur ya Rab. Kavuştur ya Rab. Devletimize, milletimize zeval verme ya Rab. Zeval verme ya Rab. Ya Rabbi harici dahili bütün hainleri perperişan eyle ya Rab. Perperişan eyle ya Rab. Deşifre eyle ya Rab. Elindeki bütün imkanları adem imkana tebdil eyle ya Rab. Ellerindeki bütün kuvvetleri ganimet olarak ordumuza ihsan eyle ya Rab. Bu Hamidiye kullarını harca hamiden azad eyle. Azab-ı kabirden, azab-ı mahşerden halas eyle. Ya Rabbi şehit analarına bol sabrı cemiller ihsan eyle. Milletimize bol sabrı cemiller ihsan eyle. Ya Rabbi bu necip milletin tekrar ayağa kalktığı güne tez zamanda bizleri kavuştur ya Rab.
Kavuştur ya Rab. Birlik beraberliği daim eyle ya Rab. Gücü kuvveti kaim eyle ya Rab. Ya Erhamer Rahimin ve Ahirin Nasirin. Dualarımızı kabul eyle ya Rab. Kabul olan dualara ilhak eyle ya Rab. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.